Ya Pampa taşlar görünmüyor. Açın şu ışığı ya.
Şşt! Sessiz ol oğlum ya. Telefonun ışığını kullan. Bundan sonra buradayız.
Görünmüyor taşlar işte.
Kardeşim bu nedir ya? Senin oda güzeldi. Burada sesimizi duyamıyoruz. Taşları göremiyoruz. Saklambaç oynayalım bari.
Oğlum fakiriz ama özgürüz. Babam bizi burada bulamaz.
Demin taş çalarken hiçbir şey söylemiyordun ama değil mi?
Kim çalıyor lan?
Ya Allah'ını seversen sessiz olun. Bak bütün hafta peşimdeydi. Bankaya gittim geldi. Alışverişe gittim geldi. Ya tuvalette bile iki defa kapıyı zorladı ya. Açmayınca doğrudan konuştu. Neymiş efendim? Askerde gene bir kere araziye çıkmışlar da orada ishal mi olmuşmuş neymiş? Komutanı bunun tuvalete gitmesine izin vermeyince... Tövbe estağfurullah. Ya arkadaş insan bunu niye anlatır ya?
Sen kendin kaşındın birader. Anladın sen.
Anladık.
Oyna oyna.
Tövbe estağfurullah.
Siyah yedi oyna.
Oğlum ben bütün hafta cehennemi yaşadım size söyleyeyim. Oturdum dizi izledim bütün hafta boyunca. Şimdi sorun bana Hürrem'i, Kanuni'yi yemin ederim hepsini ezbere biliyorum.
Ya o Hatice Sultan'ın yerinde olacağım var ya. Nigar'a neler neler yaparım ama ben en başta dedim. Efsunlu bu Hatice, efsunlu. Ya annem izliyor da durmadan dizi izliyor. Deliriyorum tabii. Kırdıracak en son televizyonu bana.
Söndür. Allah'ım ne olur o kapı açılmasın. Yani o kadar fitre, zekat, oruç boşa gitmesin ya.
Damat siz misiniz oğlum?
Maalesef babacığım.
Aa, niye karanlıkta oturuyorsunuz? Önünüzdekiler okey tahtası ha?
<laughs> Abi Allah razı olsun. Okeyim varmış. Görmemişim karanlıkta ha. <laughs> Sağ ol.
İyi de niye karanlıkta oynuyorsunuz?
Bu değişik bir okey babacığım. Bu kanlı okey. Yani renkleri diziyorsun eli görmeden. Ondan sonra eli açınca bakıyorsun ki aslında açılmamış.
Ellerindeki perlerle 51'i tamamlayan açar.
51'in okey taşlarıyla oynananı yani.
Aa, ne zeka ya. <laughs> Beni şaşırtıyorsun damat. Açtıktan sonra elinizdeki taşla işleyebilirsiniz de. Kaç para toplandı?
İşte herkes 10 lira verdiğine göre 40 lira var yerde.
4 çarpı 10, 40 ha. Pa! Beni şaşırtmaya devam ediyorsun Einstein. Evet, başlıyoruz. Bakalım göründüğünüz kadar salak mısınız?
Oo, saat de bayağı bir 10 olmuş. Ben kaçayım, annem merak eder.
Annem merak eder dedin de aklıma geldi. Bizim bir sidikli Harun vardı. 40 yaşına kadar annesiyle beraber yaşadı. Zavallı kadın arada sırada bize gelir yakınırdı. Ne olacak bu çocuğun hali? 40 yaşına geldi hala lokmasını ağzına kaşıkla veriyorum diye.
Yalnız baba Muzu da annesiyle yaşıyor.
Ya valla.
Ben 35 yaşındayım ama.
Niye annenle yaşıyorsun evladım? Psikolojik sorunlar mı var?
Yok. Bırakamadım kadını. Çarşıya gidiyor, pazara gidiyor. Araba lazım oluyor falan. Yaşlı kadın neticesinde değil mi?
Kaç yaşında?
55.
Ya 55'e sen yaşlı mı diyorsun? Biz anamla evlensek hemen çocuğumuz olur. Nerede oturuyorsunuz siz?
Baba of ya.
Oğlum oyun bahane, maksat muhabbet.
Yalnız bizde maksat oyun babacığım.
Ya Muzo evladım. Peki senin hanım arkadaşın falan olunca eve gelince ne yapıyorsun? Anne de evde. Ya oğlum ben açık görüşlüyüm. Cinsellik diye bir şey var. Biliyorsun değil mi Muzo?
Biliyorum Cabbar amca. Kızlardan hoşlanıyorum ben.
Güzel, güzel oğlum. Yani öbür türlü de olsan fark etmez benim için. Hem şarkıcı falan olursun, fena mı?
Oo ho ho. Okey de bendeymiş değil mi birader?
İşte Muzo, sen nerede uyuyorsun? Dur evladım ya, dur. Tam bir aile dramının ortasındayız ya. Siz ne biçim arkadaşsınız? Hiç yardımcı olmamışsınız Muzo'ya. Bak evladım, anlat bana. Bak sadece konuşuyoruz, bir şey yok. Bak, bak anlat bana. Açıl Cabbar amcana.
Ben gidiyorum hayır yerime baksana.
Kanka sen babamın kusuruna bakma ya.
Ben gidiyorum dedim ya bak yerime.
Ne biçim arkadaşsınız siz? Görmüyor musunuz çocuğun halini? Yazık!
Ben çıkıyorum abiler. Tadım tuzum kalmadı benim.
Ben de hanımı bayağı bir ihmal ettim bu aralar. Ben de kaçayım eve. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah. Hadi Pampa görüşürüz.
Hadi Pampacığım görüşürüz hadi.
Bana bak damat. Bu Muzo denen çocuğu yalnız bırakmayın. Yaşadıklarını yüzüne vurmayın. Deşmeyin, kurcalamayın. Sanki normalmiş gibi yapın.